Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle misler gibi domates çorbası yapacağız. Daha önce yaptığınız domates çorbalarını bir tarafa bırakın ve bu lezzetli domates çorbasını mutlaka deneyin. Bunu yaptıktan sonra eminim söyleyeceğiniz şey, daha önce içtiklerimiz neydi peki? O zaman sizleri daha fazla bekletmeden buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Çorbamız için 4 tane domatesi 3'e bölelim halka olarak ve daha sonra bir tane kırmızı biberimiz var. Onu da iri şekilde bölelim. İsterseniz 5 tane domates kullanabilirsiniz. Kırmızı biber rengini ve lezzetini daha da güzel yapacaktır. Ve sonrasında 5-6 diş sarımsak böyle domateslerin içine tamamen yerleştirelim. Orta boy kuru soğanımızı halka halka dilimleyip domateslerin üzerine dizelim. Bütün sebzelerimiz bu kadar. Hemen üzerine tuz serpiştirelim. Biraz kekik ve karabiber. Tuz ve baharatlarını damak tadınıza göre arttırıp veya azaltabilirsiniz. Son olarak 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirelim. Sebzelerimiz hazır. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında közleyelim. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. Sebzelerin böyle hafifçe yumuşamış olması yeterli. Sebzeler yaklaşık 25 dakikanın sonunda közlendi. Tabii yakmamaya da dikkat edelim. Böyle yumuşamış olması yeterli. Misler gibi kokuyu. Keşke bu güzel kokuyu sizlere gönderebilsem. Sebzeler biraz soğuduktan sonra hemen biber ve domatesin kabuklarını soyalım. Oldukça kolay soyuluyor ama iyice soğuttuktan sonra soyun ki eliniz yanmasın. Daha önce bir iki yapmamda soymadan yapmıştım. Öyle de sıkıntı olmamıştı. Yine tercih sizin. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Bu arada bunu söylemeden de geçmek istemiyorum. Böyle nefis makarnalar yapmak isterseniz bu şekilde hazırlayıp rondoya geçirin ve makarna sosunda kullanın. İnanılmaz lezzetli oluyor. Evet, sebzelerimiz hazır. Hemen çorbamız için tenceremize bir yemek kaşığı tereyağı alıp eritelim. Tereyağı yerine isterseniz zeytinyağı, sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yağımızı erittikten sonra üzerine 2 yemek kaşığı tepeleme un ekleyelim. Orta kısık ateşte unumuzu kavuralım. Unun kokusu çıksın, böyle rengi hafifçe dönsün ki çorbamız daha da mis gibi olsun. Tabii bu aşamada yakmamaya da dikkat edelim.
Unumuzu iyice kavurduktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası ekleyelim. Sizler domatesin rengini yeterli buluyorsanız kullanmaya da bilirsiniz. Ben renginin daha kırmızı olmasını istediğim için kullandım. Yine de tercih sizin. Evet, salçayı da güzelce kavurduk ve hazırlamış olduğumuz sebzelerimizi hemen bu aşamada üzerine alalım. 1-2 dakika kavuralım. Sebzelerimizi kavurduktan sonra üzerine su ilavesi yapacağız. Unlu çorbalarda unun topak kalmaması için ilk aşamada mutlaka soğuk su kullanalım. Aksi takdirde sıcak su kullanırsanız böyle hamurlaşma, ondan sonra un içinde topak kalabilir. Hemen üzerine 2 su bardağı soğuk suyumuzu ekleyip ve hızlıca karıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi topaklanma falan kesinlikle olmadı. Bu aşamadan sonra ocağımızın altını biraz açabiliriz. Isısını arttıralım. Ve sebzeler iyice fokurdamaya başladıktan sonra sıcak suyunu ekleyelim. 1 litre sıcak su ekledim. Tabii et suyu varsa dolabınızda eklemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Çorbamızı orta kısık ateşte pişirelim. Pişirme işlemini düdüklü tencerede yaparsanız bu süre daha kısa olacaktır. Hemen onu da belirtmek istedim. Ve son olarak blenderdan geçirelim. Çorbamızın rengi, kıvamı gerçekten harika oldu. Biraz daha lezzetlendirmek için üzerine 1 çay bardağı süt ekleyelim. Bazen krema kullanıyorum. Krema kullanmak isterseniz yarım kutu kullanabilirsiniz. O da çok lezzetli oluyor. Ama olur da evinizde yoksa diye ben süt ekledim. Çorbamız hazır. Çorbamıza sütü ekledikten sonra 1-2 taşım daha kaynatıp ve sıcak sıcak servis yapalım. Domates çorbasını ister sade isterseniz böyle kaşar peynirli servis yapabilirsiniz. Ama benim tercihim kaşar peynirli çünkü çok daha lezzetli oluyor. Üzerine biraz ekmek serpiştirdikten sonra hemen afiyetle içebilirsiniz. Görüntü gerçekten harika. Daha önce domates çorbasını közleyerek hazırladınız mı ve sizler nasıl yaparsınız? Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bugün de sizlerle misler gibi bir tarifin daha sonuna geldik. Kanalımda birçok çorba tarifi bulabilirsiniz. Linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan hemen ulaşabilirsiniz. Yeni tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup ve daha sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.